Selam arkadaşlar. Ben size haber vermedim değil mi? Maalesef haber vermedim ama gördüğünüz gibi teminde biz annemle beraber bir yere uçtuk. Yani annem, Markus ve ben. Dubai'deyiz arkadaşlar. <laughs> Ve şimdi otel odasına geçtik. Küçük bir ne bileyim yüzümüzü falan yıkayacağız, edeceğiz, giyineceğiz. Ondan sonra da yani şimdi geldik arkadaşlar. Akşam saat Dubai'de 8, Türkiye'de 7 oluyor. Yani Türkiye'den Dubai arasında sadece 1 saat var. Almanya'dan 3 saat var. Neyse ben size kısa bir odayı göstereyim arkadaşlar. Kaldığımız otel Mövenpick Bur Dubai Oteli. Şimdi buradan gördüğünüz gibi geliyorsunuz. Ondan sonra şurada böyle bir ayna var ve kahve çay yapmak için bilmem ne. Ondan sonra şurası tuvalet. <laughs> Burası tuvalet ve banyo. Marco şimdi içinde. O yüzden girmiyoruz oraya. Burada bir tane ayna var. Ve kısacasına şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir tane yatak, orada bir tane koltuk bilmem ne falan, televizyon. Ondan sonra şu kapıdan annemin odasına geçebiliyorsunuz. Yani o da bence süper. Biz şimdi bir dediğim gibi yıkanacağız, edineceğiz. Ondan sonra akşam yemeğine gideceğiz arkadaşlar. Saat zaten 8 olduğu için ve bir sabah saat 4'ten beri uyanık olduğumuz için, çünkü saat 9'da Frankfurt'tan yola uçtuk. Yani saat 5'te kalkmamız gerekiyordu. Neyse şimdi yemek yemeye gideceğiz ve size Dubai vlogları gelecek arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın şimdi söylüyorum ama yani gerçekten spontane oldu biraz. Selam arkadaşlar. Annem yanımda. Annem bir selam versin. Markus yanımda.
Merhaba.
Merhaba ve biz arkadaşlar Dubai Mall'dayız. Bu sabahleyin kalktık. Ondan sonra kahvaltı falan ettik. Şimdi Dubai Mall'u gezmek istiyoruz. Çok büyük gerçekten. Size oradan buradan birkaç tane şey göstereceğim. Öyle yani. Ve bu arkadaşlar Burj Khalifa'dan sonra Dubai Creek Tower yapmak istiyorlar. Bu Burj Khalifa'dan daha da yüksek olacak.
Hey, it's Ash. I just want to say I'm sorry about last night. Give me a call back. Okay, bye.
Hey Matt, it's me again. Stop ignoring my calls. Call me.
Yeah.
Please.
Yeah. Trust issues, misused and abused by a missile. I had to erase like a mistake from a pencil. Looking through her photos, I'll admit I'm gonna miss you. Really, how could I not? After all the shit we've been through. I mean, I started rapping cause of you. Now you're just another X, letter after W. Shot me through the heart. Well, I guess I wasn't bulletproof. Every word you said was lies. Can't you tell the fucking truth? I'll be sitting on top of the globe with some marijuana road and some hoes who could never ever tell me no. I guess I'm trying to say that I'ma be okay. Even though we're through, I will never be lonely. Best believe it, you're the one that I wanted, but I never needed. Now you stuck all by yourself. How you feeling now, misconceited? Now that I'm leaving, you be pleading, asking me to stay. But girl, I'm done with you. There's really nothing more to say. So I'm gone. Yeah, done with all the shit that you on. Broken promises and lies, couldn't look me in the eyes. Knew everything wasn't right. Go be with those other guys, cause I'm gone. I'm gone. Yeah, I'm gone. Yeah, I'm gone. Yeah. I should've known better. Yeah, you was hot, but girl, I'm cold weather. And I don't really give a F word, four letters. I mean, I did, but now I just don't give a shit. Wish you nothing but the best, cause I'ma be magnificent. My life, I be living it. Yeah, you broke my heart, but now another girl be healing it. It's true what they say, some girls can't be.
Arkadaşlar isterseniz alışveriş merkezinde buz patenini kullanabilirsiniz. Ve yukarıda gördüğünüz tek bir monitör.
The type of girl to stab me in the back right after I do it. Try to tell me lies, but ho, I used to see right through ya. So I'm done, erase you from my phone. Fuck, fuck, fuck you, bitch, I'm gone. So I'm gone. Yeah, done with all the shit that you on.
Ve biz Dubai'ye gelip de Lego Store'a girmez miyiz? Tabii ki gireriz.
Needed me more than I needed you. Tell me, girl, really was it worth it? Thinking everything was picture perfect, but you thought I wouldn't find out about your dirt trick. You needed me more than I needed you. Tell me, girl, really was it worth it? Thinking everything was picture perfect, but you thought I wouldn't find out about your dirt trick. I'm gone. Gone with all the shit. I'm gone.
Gone, gone, gone. Done with all the shit, done with all the.
Akşamları saat 6.30'da burada işte fontenlerle falan çok güzel bir şov yapıyorlar arkadaşlar. Biz hala Dubai Mall'dayız ve karşınızda Burj Khalifa. Birkaç gün sonra biz şu yukarılara falan çıkacağız.
Way back. Yeah, I remember way back. And now I'm trying to find my way back. Way back. 'Cause I remember way back, way back, yeah. Yeah, back when I was sleeping way past breakfast, before anybody knew about Craigslist. On demand was the move for a dope flick. Didn't have an Xbox hooked to my Netflix. <laughs> Things change in a minute though. I remember getting GameCube Rip 64. I never thought I'd live to see the day Maroon 5 sold out. Remember songs about Jane. That was back when Sugar Ray was getting radio play. Every morning there's a halo, yeah, you know what they say. I was just a kid trying to live it up. Cold glass of Sunny Dino liquor in my cup. I guess it's gotta change though. Fads never stay 'cause they fade as the days go. I love watching Rocket Power in the morning with my cereal. Apple Jacks, that's that crack, give me more. <laughs> Remember that sugar rush. Now I'm drinking dark liquor just to feel that buzz. Sitting reminiscing on the things that I love. And now I wanna go back to the way that it was. I remember way back, just watching them days pass, thinking I'ma be who I wanna be. Now nothing is the same, man. Man, I really hate that. I just wanna be who I wanna be. Yeah, you tell me it's alright. Tell myself I'm okay. But when I'm up at night.
Arkadaşlar Dubai'de Günaydın diye bir restoranta aslında bir tane steakhouse ve kahve kahvaltı falan da veriyor. Biz buraya çay içmeye geldik. Değil mi? Burası Kemeraltı gibi işte. Das ist wie Kemeraltı, weißt du? Arkadaşlar biz şimdi altın ve baharat, limon tuzu mu? Bir dakika. Altın ve baharat pazarına geldik. Gold ve Spice Soap diyorlar. Aynı Kemeraltı gibi ve Eminönü mü oluyor İstanbul'da? Öyle bir şey yani.
Arkadaşlar, İzmir Kemeraltı'na gidin. Gezin orasını. Ondan sonra deyin ki ben Dubai'ye gittim. Çünkü aynı. Gerçekten aynı yani. Bütün ürünler olsun. İsimler, her dükkanların isimleri bir de Arapça yazılı bilmem ne falan. Ama yani böyle arka sokakları bilmem ne falan, altın şeyleri falan. Yani ben dediğim gibi İzmir'den geldiğim için benim için Kemeraltı. Sanırım İstanbul'a iki sefer gittim İstanbul'a. O yüzden Eminönü mü diyorlar? Öyle galiba. Yani aynı.